Kıymetli dostlar, hepiniz hoş geldiniz. iki bin yirmi dört K P S S güncel bilgilerde çıkabilecek soruları çözeceğiz. Özellikle kültür başkentleri olsun, ödüller olsun, hepsi karman çorman oldu, birbirine girdi. Bunların tekrarını yapacağız. Videoya geçmeden önce videoyu kimler izlemeli en başta bunu söyleyeyim. Eğer güncel bilgilere dair bu sene hiçbir video izlemediyseniz veya e-kitabımı alıp üç dört defa okumadıysanız kesinlikle bu video size göre değil. Öncelikle güncel bilgiler serilerim var benim. bir, iki, üç, dört, beş diye gidiyor. O videoları izleyin. UNESCO videosunu izleyin. E-kitabımı alanlar üç dört defa okuduysa öyle gelsin. Çünkü burada pekiştirme, eşleştirme yapacağız. Yani bu bilgiyi sizlere ilk defa veriyor gibi anlatmayacağım. Yani tarih konu anlatımı ve tarih soru çözümünü düşünün. Bu soru çözümü şeklinde konu anlatım zaten videolarım var. Onları izleyip gelmenizi öneririm. Yoksa direkt bunu izlerseniz sizler için daha kötü olur. Daha da karıştırırsınız. Kıymetli dostlar, ekranda gördüğünüz mesela Oscar'la ilgili eşleştirmeler. Ben bunları tek tek soru şeklinde yazabilirdim. Mesela en iyi film ödülünü kim aldı? En iyi yönetmen ödülünü kim aldı diye. Ve bunları seri şeklinde yapabilirdim. Güncel bilgiler çıkabilecek sorular bir, iki, üç, dört, beş, ona kadar belki giderdi. Ama sizlerin vakti kısıtlı. Sizlerin vaktini almamak için bakın bu şekilde eşleştirme, pekiştirme yapacağız. Yani buradaki her eşleştirme aslında sınavdaki bir soru demek. Bu da aklınızda olsun. Eşleştirme yapıyoruz. Bu soru çözümü değilmiş gibi düşünmeyin diye söylüyorum. Oscar'la başlayalım. Muhakkak videoyu sonuna kadar izleyin. Video sonunda da sizlere sorum olacak, bir ödülüm olacak, indirim kodu vereceğim. Oscar'la başlıyoruz. Kıymetli dostlar, Oscar ödülleri bizler için çok önemlidir. Ö S Y M her sene kamu kurumu sınavlarında muhakkak bir tane soru sorar. Bunlardan bazısı K P S S'ye de denk gelir. Oscar'ın ondan fazla ödülü var ama bizler için dört tanesi önemli. Ö S Y M de bu dört taneyi soruyor. Bazen bu dördün dışına da çıkabiliyor. Çok önemli bir ödül almış olan oluyor. Bunu da ben zaten e-kitaba da ekledim. Ders videolarında da verdim. Oscar'da en iyi film ödülünü Oppenheimer filmi aldı arkadaşlar. Oppenheimer aynı zamanda iki bin yirmi dört BAFTA ödüllerini de aldı. Oppenheimer muhakkak lisans, ön lisans veya orta öğretime birinize gelecektir. En iyi yönetmen ödülünü Christopher Nolan aldı. Aynı zamanda Kraliçe'den de bir ödül almıştı, hatırlayın. Yönetmen de çok kıymetli, çok dikkat edin. En iyi erkek oyuncu ödülünü Murphy aldı. En iyi kadın oyuncu ödülünü de Emma Stone aldı. Tamamdır. En iyi film Oppenheimer, en iyi yönetmen Christopher Nolan, en iyi erkek oyuncu Murphy, en iyi kadın oyuncu da Emma Stone. Özellikle Christopher Nolan'a dikkat edin diyorum. Şövalyelik ödülü de almıştı kraliçeden. Yönetmenin çıkma ihtimali daha yüksek. Geçtim başınızın belası başkentlere. Bana gelen mesajlarda en çok başkentler konusu geliyor. Hocam çok karışıyor. Hocam biz ne yapacağız? Hangisi yeşil başkent? Hangisi kitap başkenti? Kültür başkentini öğrenmek yetmiyor. Hangi kurumun kültür başkentini bilmek gerekiyor. Hepsinin farklı oluyor. E-kitabı boş kaldıkça okuyarak, soru çözümlerimi dinleyerek bunları inanın yerine oturtacaksınız. Hatta sınavdan önce siz de şaşıracaksınız. Bunları ben nasıl öğrendim diye. Burada da en önemlilerinden dört tanesini ekrana getirdim bir tekrar olsun diye. E-kitabın da güzel yanı arkadaşlar, mesela şöyle bir sayfada üç tane başkenti görüyorsunuz. Bunların ayrımını görebiliyorsunuz. ÖSYM bazen ne yapıyor? iki bin yirmi dört değil iki bin yirmi üçü soruyor. iki bin yirmi üçten de önemli olanları aynı sayfada veriyorum ki farkını görün. Yani iki bin yirmi üçün ile iki bin yirmi dördün de bunun farkını görün diye. Bunu zaten az sonra spor başkentinde de göstereceğim. Dünya Kitap Başkenti neresi ilan edildi? Fransa'nın Strasbourg kenti ilan edildi. Avrupa Yeşil Başkenti neresi? Valencia ilan edildi. İslam İşbirliği Teşkilatı Turizm Başkenti neresi ilan edildi? Özbekistan'ın Hiva kenti ilan edildi. Ve Türksoy'un Türk Dünyası Kültür Başkenti ilan ettiği kentimizde Türkmenistan Anev olacaktı. Çok dikkat edin. Özellikle de Anev'i ben bekliyorum. Karşınıza gelebilir. Bunun dışında beklediğim birçok başkent var. Hepsini tek videoda vermem tabii ki imkansız. Muhakkak e-kitaptan ya da benim video serilerimden takip edin derim. Spor başkentleri işte sizlere de aynı bahsettiğim olay. Mesela ÖSYM burada iki bin yirmi dördü de sorabilir, iki bin yirmi üçü de sorabilir. Hatta ben iki bin yirmi üçü sormasını bekliyorum. Çünkü iki bin yirmi üç Dünya Spor Başkenti neresiydi? Konya'ydı. Şimdi iki bin yirmi dört Dünya Spor Başkenti neresi? Sofya. E, iki bin yirmi üçte Konya ilan edildiyse Konya'yı sormasını bekleriz. iki bin yirmi dört Akdeniz Spor Başkenti de Alanya ilan edildi. Bakın gelin e-kitabımda bunları nasıl vermişim? iki bin yirmi dört Dünya Spor Başkenti Bulgaristan Sofya, iki bin yirmi üç Dünya Spor Başkenti Konya. İşte ikisini aynı sayfada verdim ki farkını görün diye. Aman diyeyim bunlara düşmeyin. Sorunun başını çok güzel okuyun. Özellikle son altı soru vaktiniz kısıtlı. Belki de saniyelerle yarışıyorsunuz orada. Sorunun başını okumayan öğrenciler ÖSYM'nin en çok sevdiği öğrenciler. Çünkü ÖSYM en güzel kelime oyunlarını sorunun başına veya sonunda yapıyor. iki bin yirmi üç ile iki bin yirmi dört diye başlaması soruya sizin bir netinizi, bir sorunuzu götürüyor. Gene bu sene Alper Gezeravcı'dan soru bekliyoruz. Kesinlikle de çıkacaktır. Bu senenin damga vuran olayıdır, yani en çok beklediğimiz olaydır. Maalesef diyorum ki biz Alper Gezeravcı'yı şu anda, e, bu ay yapılan bir kamu kurumu sınavında yakaladık. Keşke sizlerde çıksaydı ama Alper Gezeravcı tek bir bilgiyle bitmiyor. Onunla ilgili birçok soru yazdım. E-kitaba birçok bilgi ekledim. Muhakkak oradan tekrar edin. Alper Gezeravcı'yı sizlere de soracaktır. Peki neyi sordu bu ay? Bakın Milli Savunma Bakanı Yaşar Güler uzaya gidecek ilk Türk olan Pilot Albay Alper Gezeravcı'ya yeni rütbesini taktı. Bu ay nasıl sordu bu soruyu? Alper Gezeravcı'nın askeriyedeki rütbesi nedir diye sordu. Pilot Albay Alper Gezeravcı olacaktı doğru cevap. Gene bu sene geçen ay bir yapılan kamu kurumu sınavında yakaladığımız bir soru, Türkiye'nin kurucu üyesi olduğu kuruluşlara örnek olarak gösterilemez diye sorduk. Bu konu çok önemli. E-kitaba ben ekledim. Türkiye'nin kurucu üyesi olduğu kuruluşlara çok dikkat edin. Yani on on iki tane var zaten. Bunlardan en önemli olanı yedi sekiz tane var. Bunları da çok rahat öğrenebilirsiniz. Biz Avrupa Konseyi'ne kurucu üyeyizdir. Bakın düşürebilir. Avrupa Konseyi'ne düşmeyin. AGİT nedir? AGİT Avrupa Güvenlik İşbirliği Teşkilatı'dır. Biz Avrupa Güvenlik İşbirliği Teşkilatı'na da kurucu üyeyiz.
Birleşmiş Milletler'e kurucu üyeyiz. G yirmiye kurucu üyeyiz. Ama Interpol'e kurucu üye değiliz. Interpol'e üyeyiz ama kurucu üye değiliz. Doğru cevap D seçeneği olacaktı. ÖSYM uluslararası kuruluşlardan çok fazla soru sordu. Her yan didik didik etti. Artık ben bu tarzda bir soru bekliyordum sizlere. Ama gene maalesef diyorum, e, kamu kurumu sınavında çıktı. E, gene çıkabilir sizlere. Soru aynen böyle değildi. Yani şu soru başlığı aynıydı ama şıkları farklıydı. Gene sizlerin de karşısına gelebilir. E-kitaptan muhakkak bu konuyu tekrar edin. Dostlar, UNESCO'ya çok önem verdiğimi biliyorsunuz. Önem verme sebebim geçmiş yılların sınav sorularına baktığınızda her sene UNESCO'dan muhakkak bir soru soruyor. Kaçmıyor yani, bir soru kesin UNESCO'dan geliyor. Bu ya coğrafyada ya güncelde ya genel kültürde ÖSYM soruyor. Ben bakın üç sorunun sorduğunu gördüm UNESCO'dan. Çok dikkat edin. iki bin yirmi üç yılında UNESCO Dünya Miras Listesi'ne eklenen Gordion Antik Kenti hangi ilimizde bulunmaktadır diye sorduk. Gordion Antik Kenti Ankara'da bulunmaktadır. Doğru cevabımız B seçeneği olacaktı. Dünya Miras Listesi bizler için çok kıymetlidir. Ve bakın iki tane eser eklendi. Bir tanesi Gordion Antik Kenti, diğeri de işte bu ahşap hipostil camilerdi. Bunun da sorusunu ekrana getirdim. Bu sene beklediğim gene favori sorulardan UNESCO Dünya Miras Listesi'ne Anadolu'nun Orta Çağ dönemi ahşap hipostil camileri olarak eklenen Mahmut Bey Camii hangi ilimizde bulunmaktadır diye sorduk. Mahmut Bey Camii Kastamonu ilinde bulunmaktadır. Doğru cevap B seçeneği olacaktı. Bunun dışında burada beş tane cami var. Bu beş cami bizler için çok önemli. Yorumlara sizlerden tek tek yazmanızı bekliyorum. Benim burada sadece söylememle olmuyor. Siz bir de elinizle yazın, iyice otursun. Bu beş caminin nerede oldukları da çok önemli. Tek tek sizlerden mesela bir tanesi ben vereyim. Eşrefoğlu Camii Konya'da bulunuyor. Diğer üç camiyi de sizler bilirsiniz. UNESCO'da her sene bir yıl ilan eder. Genellikle doğumunun, e, vefatının işte yüzüncü yılı, iki yüzüncü yılı sebebiyle veya bir eserin yılını ilan eder. Maalesef bazı hocalar, bazı haber siteleri bu haberi yanlış yaydı. UNESCO bu sene üç tane yıl ilan etmesine rağmen sadece bir tane yıl ilan etmiş gibi gösterdiler. Tüm sayfalarda sanırım birbirinden aldığı için haberi bu şekilde paylaşım yapıldı. Üçünün de sorusunu yazdım ben. UNESCO doğumunun yüzüncü yılı olması sebebiyle iki bin yirmi dört yılını ne yılı ilan etmiştir diye sorduk. Kıymetli dostlar, A seçeneğine bakın. Divan Lügat-ı Türk diye ekler. Tüm sayfalarda UNESCO Divan Lügat-ı Türk yılı ilan etti dediği için A'ya düşmeyin diye bu soruyu yazıyorum. UNESCO doğumunun yüzüncü yılı derse Fuat Sezgin yılı diyeceğiz. Doğru cevap C seçeneği. ÖSYM basit sorayım derse Fuat Sezgin'le ilgili eserler verir burada. Sonuna bunu ekler. Zor sorayım derse direkt bu şekilde de sorabilir. Hiç kimse de bu soru yanlış diyemez. O yüzden muhakkak bu üçünü çok iyi bilin. Eğer bize derse ki dokuz yüz ellinci yıl dönümü derse o zaman Divan Lügat-ı Türk diyeceğiz. ÖSYM şu şekilde de sorabilir. Bakın Timur, Akkoyunlar ve Osmanlı himayesinde yaşamış. Matematik ve astronomi alanında öğrenciler yetiştirmiş. Buraya bir iki eser de ekleyebilir.
UNESCO vefatının beş yüz ellinci yıl dönümü olması sebebiyle iki bin yirmi dört yılında anma programına aldığı bilim adamı aşağıdakilerden hangisidir diye de sorabilir. beş yüz ellinci yıl derse de Ali Kuşçu diyeceğiz. Yani sadece rakamlardan da yapabilirsiniz. yüz derse Fuat Sezgin, dokuz yüz elli derse bu daha eski deriz, Divan Lügat-ı Türk deriz. beş yüz elli derse de Ali Kuşçu, çok rahatlıkla yapacağınızı düşünüyorum. Yerli ve milli imkanlarla üretilen Şubat iki bin yirmi dört tarihinde ilk test uçuşunu gerçekleştiren T S K'nın envanterine girmesi planlanan Milli Muharip Uçağı aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Bu envantere bir uçak geliyor. Yani daha büyük bir ne olabilir diye düşünüyorum. Muhakkak soracaktır. Kaan'ı unutmayın. Hatta, e, geçen ay yapılan bir kamu kurum sınavında Kaan çıktı. Bu şekilde çıkmadı. Şöyle sordu. Instagram'a ben onun sorusunu yazmıştım. Yanlış hatırlamıyorsam polislik sınavında çıktı. Amirlik sınavında. Aynen soruyu bu şekilde vermiş ama sorduğu şey Kaan ilk uçuşunu nerede gerçekleştirdi diye sormuş. Cevap da Ankara olacaktı. Instagram'da da Reels kısmında ben bunu paylaşmıştım. Çok dikkat edin. Ee, bazı kurumlar bazı günleri anma ve yıl dönümü ilan ediyor. Bugünler de bizler için çok kıymetlidir. Hemen gelin eşleştirmesini yapalım. Buradan soru kaçırmayalım diyorum sizlere. Birleşmiş Milletler kadına yönelik şiddetle ilgili yıl dönümü ilan etti. Bugün yirmi beş Kasım, yirmi beş Kasım artık kadına yönelik şiddeti kınama günü ilan etti. yirmi beş Kasım. Cumhurbaşkanı Türkiye Çevre Haftası ilan etti. beş Haziran'ın bulunduğu haftayı Cumhurbaşkanı Türkiye Çevre Haftası ilan etti. İslamofobi ile mücadele günü ilan edildi. Bakın bunlar hep geçen sene ilan edildi. Çok kıymetli, o yüzden çok dikkat edin. on beş Mart artık İslamofobi ile mücadele günü ilan edildi ve Dünya Merhamet Günü de yirmi bir Nisan ilan edildi. Peki bunlardan başka ne sorabilir? UNESCO'da bir gün ilan etti bundan seneler önce. ÖSYM hala onu sormadı. Sizlerden o günü ve o günün anlamını yorumlara bekliyorum. Hadi bir de ipucu vereyim. Soykırımla ilgili bir şeydi. Bakalım kaç kişi hatırlayacak. Geçtik bir diğer konuya, Cumhurbaşkanlığı Kültür ve Sanat Ödülleri. Burada da, e, dokuz on tane ödül var. Bir de Vefa Ödülü var. Vefa Ödülü de beş kişiye verildi bu sene. Her sene bir kişiye veriliyordu. Bu sene beş kişiye verildi. Bu beş kişiyi ne yapar ÖSYM? İşte aşağıdakilerden hangisi Cumhurbaşkanlığı Kültür Sanat Ödülleri'nde Vefa Ödülü almamıştır diye sorabilir. Bu beşini de çok iyi bilin. Şimdi biz burada eşleştirmemizi yapalım. Bakın Süleyman Uludağ hangi alanda almıştı? Bilim alanında aldı değil mi? Süleyman Uludağ bilim. Nazan Bekiroğlu edebiyat alanında aldı. Emel Sayın'ı zaten yaparız müzik alanında. Sami Şekeroğlu'nu S'lerden bakın hemen yakaladım, sinema dedim. Tamamdır. Süleyman Uludağ bilim, Nazan Bekiroğlu edebiyat, Emel Sayın müzik, Sami Şekeroğlu da sinema. Geçtim Nobel ödüllerine. Nobel ödüllerinin önemini zaten söylememe gerek yok. Çok kıymetli, çok çok önemli. Bu videoda da sanırım en çok tekrar ettiğim şey bu önemli, şu çok kıymetli olacak ama yapacak bir şey yok. Gerçekten hepsi ayrı önemli. Her birinde ÖSYM sorduğu için sizlerle eşleştirmesini yapmak istedim. Nergis Muhammedi'yi hangi alanda almıştı hatırlayın. İran'da kadınlara yönelik şiddete karşı dediği için yaptığı konuşmalardan dolayı Nobel Barış Ödülünü almıştı.
John Fosse'yi hatırlayın, edebiyat alanında ödül almıştı. Katalin Kariko hangi alandan aldı? Tıp alanından aldı. Tıp alanından alan sadece Katalin Kariko değil, birkaç kişi daha var. Ben birini verdim. Pierre Agostini de fizik alanından ödül aldı. Fizik alanından da üç kişi ödül aldı. Ben sadece birini verdim. Diğerlerini e-kitaptan muhakkak tekrar edin. Kıymetli dostlar, ÖSYM ara ara Birleşmiş Milletler'in kuruluşlarını soruyor. Bunların kısaltmasını soruyor. Geçmiş senelere baktığınızda birçok soru göreceksiniz. Ben de bu konuyu halledelim istedim. Gene bunu da kısaltmasını e-kitaba tek sayfada ekledim. Buradan da en önemlilerini tekrar edelim istedim. Bakın arama kurtarma, Dünya Arama Kurtarma Örgütü diye sorarsa İnsarak diyeceğiz. Bakın şuradan insan arama kurtarma gibi aklınızda kalsın. Dünya Bankası derse V B, bakın Dünya Bankası. Dünya Turizm Örgütü son senelerde çok ön plana çıktı, çıkabilir. U N W T O. Gıda Tarım derse de F A O diyeceğiz arkadaşlar. Gıda Tarım F A O. Tamamdır. E-kitaptan da muhakkak tekrar edin. UNESCO yaratıcı şehirlerimiz var. Şehirler ulusal listesi var. İki tane var. UNESCO ismi birbirine yakın, e, farklı farklı listeler ilan ediyor. Biz de bunları farklı farklı olarak öğrenmek zorundayız. Burada eşleştireceğimiz UNESCO yaratıcı şehirlerimiz. Bir de UNESCO yaratıcı şehirler ulusal listesi var. İkisini birbirinden ayırt edin. Şimdi bize yaratıcı şehirlerimizden sorarsa ki en son iki bin yirmi K P S S'de nereyi sordu? Kırşehir'i sordu. Peki Kırşehir ne zaman eklenmişti bu listeye? iki bin on dokuz yılında eklendi. Hemen iki bin yirmide ne yaptı? ÖSYM sordu. iki bin yirmi üç yılında da bakın buradan Şanlıurfa eklendi. Şanlıurfa bu sene sizlere gelebilir. Gastronomi derse bize seçeneklere bakın. Urfa, Bursa, İstanbul, Gaziantep. Hangisi sizce? Tabii ki Antep değil mi? Aman diyeyim, karıştırmayın. Tasarım derse İstanbul diyeceğiz. Müzik derse Şanlıurfa. Zanaat ve halk sanatları derse Bursa. Şimdi kıymetli dostlar, Şanlıurfa iki bin yirmi üç yılında eklendi. Bursa'da iki bin yirmi bir yılında eklendi. İkisini de daha sormadı. O yüzden Bursa'da gelebilir. Zanaat ve halk sanatları dersiniz. Müzik derse de Şanlıurfa dersiniz. Geldik şimdi tablolara. ÖSYM'nin en sık yokladığı konulardan bir tanesi. Çünkü buradan sorduğunda genellikle öğrencileri düşürüyor. Birçok öğrencimiz de bu tablolara, sanat konularına pek ilgisi olmadığı için sanırım ÖSYM'de bakıyor, buradan düşürüyorum. E, devam ediyor sormaya. Bakın bizlere kıyamet günü derse, ki sadece kıyamet günü demez, bir iki eser daha verir. Kendisiyle ilgili birkaç şey verir. Ondan sonra bu ressam kimdir diye sorar. Kıyamet günü derse Michelangelo diyoruz kıymetli dostlar ve bu kişinin birçok eseri var. Çok dikkat edin. Çuha Adası'na yolculuk derse Antonio diyoruz kıymetli dostlar. Çuha Adası'na yolculuk Antonio. Venüs'ün doğuşu derse Sandro Botticelli. Yıldızlı Gece derse Vincent van Gogh'dur ve bu kişi de çok çok ünlüdür. Aslında hepsi ünlü ama en ünlüsü budur. Hepsi çıkabilir. Bunun gibi ben, e, yirmi tane eser ekledim. Onlara da bir göz atın derim. ÖSYM'nin gene sevdiği konulardan birisi T D K İngilizce kelimeleri Türkçe'ye çeviriyor ve ÖSYM'de hemen gidiyor soruyor. Mesela önceki senelerden sizlere Ee, biraz geçmişe götüreyim. Selfie'yi sordu. Selfie'nin Türkçesi nedir dedi. Öz çekimdi. Birkaç soru daha sordu. Şu an aklıma gelmiyor. Ama ben de mesela bunu gördüm. Gene yoklayabilir dedim. iki bin yirmi üç yılında N F T'yi kitabıma ekledim. Ve N F T iki bin yirmi üç K P S S'de birebir yakaladığım soru oldu. Ve Türkiye'de de N F T'yi yakalayan tek kişiydim. Hal durum böyle olmasına rağmen, ben bu kadar reklam yapmamama rağmen tüm sayfalar <laughs> beş soruyu yakaladık diye paylaşıyor. N F T'yi yakalayan sadece benim. beş soru yakalama ihtimali yok. Zaten bir soruda Mihriban'dı. Yani en az iki soru oradan gidiyor zaten. En iyi olan dört soru yakaladı. Ki dört soru yakalayan da ben daha görmedim araştırıp baktığımda sayfasına. N F T'yi yakalayan tek sayfa ben olmama rağmen hepsi benden fazla reklam yaptı. Bu reklamları, bu sayfaları görüp e-kitaplarını alan öğrencilere de üzülüyorum. Şuna üzülüyorum, araştırıp sorgulamamasına üzülüyorum. Direkt hani her duyduğuna inandığına üzülüyorum. Ben de bunları görünce, e, yakaladığım sorular diye Instagram'a ekledim. Instagram'dan da kendiniz kontrol edebilirsiniz. Hatta edin yani, benim bu sözlerime de inanmayın. Tek tek beş soruyu nasıl yakalamışım videosunu ekledim. Oradan da bakın. Şimdi sorumuza dönelim. N F T'nin Türkçe karşılığını sordu. N F T'nin Türkçe karşılığı nitelikli fikri tapuydu. Doğru cevap D seçeneği olacaktı. Şimdi önümüze gelelim. Bize ne sorabilir, bunlara bakalım. Bunlarla ilgili bakın, Türk Dil Kurumu petrol, doğalgaz ve birçok kelimeyi Türkçe'ye çevirdi. Bu videoda ben sizlere iki tane soru soracağım bununla ilgili. Bunun dışında da birçok kavram var. Bunları da e-kitaba ekledim. Oradan muhakkak tekrar edin, sorusunu çözün. Soru o kadar güzel ki Ö S Y M muhakkak diyorum. Bakın muhakkak ya bu sene sorar ya seneye sorar ama bu soruyu kesinlikle sorar. Çünkü bu soruyu mantıkla yapabilme ihtimali çok düşük. Bakın soruyu okuyorum. Sebze ya da meyveleri süt veya yoğurt ile karıştırarak hazırlanan yoğun kıvamlı içecek olan smoothie içeceğinin Türk Dil Kurumu tarafından Türkçe karşılığı aşağıdakilerden hangisi olarak belirlenmiştir diye sorduk. Smoothie'yi daha önce yemiş kişi gözü nereye gider? Meyveli yoğurta gider, meyveli süte gider ama karsambaça kesinlikle gitmez. Doğru cevap C seçeneği olacaktır. Karsambaça çok dikkat edin derim. Muhakkak tekrar edin. iki bin yirmi üç yılında UNESCO acil koruma gerektiren somut olmayan kültürel miras listesine eklenen değerimiz aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Değerli dostlar, UNESCO'da bildiğiniz üzere somut olmayan kültürel miras listemiz var. Ama bakın buraya ne getirmişim? Acil koruma diye bir kavram getirmişim. İşte bunu getirdiğim anda listeye ikiye bölünüyor. Bu listede de üç eserimiz var. Hocam bu kadar detaya niye giriyorsunuz diyeceksiniz. İşte şundan giriyorum. Bakın A seçeneğindeki ıslık dili iki bin on yedi yılında eklendi. iki bin on sekiz yılında Ö S Y M aynen geldi. Bu soruyu bu şekilde sordu. iki bin yirmi üç yılında da bu listeye bir eser eklendi. Neden iki bin yirmi dörtte size sormasın diyorum. Hatta bakın geleneksel ahlat taş işçiliği de iki bin yirmi iki yılında eklendi. Yani bunu da daha sormadı. Bu da sorulabilir.
iki bin yirmi üç yılında da zeytin yetiştiriciliği ile ilgili bilgi, yöntem ve uygulamalar diye eklendi. Doğru cevap D seçeneği olacaktı. Çok dikkat edin. Bakın üç tane var. Biri ıslık dili, bu eklendi, soruldu. Sanmıyorum bir daha soracağını. Çünkü burada iki tane eser var. Geleneksel ahlat taş işçiliği, zeytin yetiştiriciliği. iki bin yirmi iki derse geleneksel ahlat taş işçiliği diyeceğiz. iki bin yirmi üç derse zeytin diyeceğiz. Tamam mıdır? Ankara'dan başlayarak Çankırı, Karabük ve Zonguldak'ı içine alarak Batı Karadeniz'in zengin, doğal, tarihi ve kültürel mirasını keşfetme imkanı sunan Nisan iki bin yirmi dört tarihinde seferlerine başlayacak olan tren hattı aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. T C D'de aynen bu şekilde eklemiş metini. Ben de bu şekilde ekledim. ÖSYM'de eminim bu şekilde sorar diye bekliyorum. Şimdi bu tren hattını gelin yakından tanıyalım. Bakın Ankara'dan yola çıkıyor. Ankara, Çankırı, Karabük ve Zonguldak'ı içine alıp Batı Karadeniz turu yapıyor. Buradaki illeri sorabilir. Neden sorabilir? Çünkü hatırlayın iki sene önce olması lazım. Doğu Ekspresi'ni sordu ki Doğu Ekspresi Ankara'dan başlıyor, Kars'a uzanıyor. Yani arada çok fazla il var. Siz, e, harita bilginiz olsa bile bu soruyu yapamazdınız. Çünkü tren hattı direkt aradan gitmiyor. Tren hattının yolu farklı gidiyor. Hangi ilden geçmez diye sordu. İşte bunu neden sormasın diyorum sizlere. Doğru cevap Kara Elmas Ekspresi olacak kıymetli dostlar. Bu dört ilde unutmayın. Bir ekspres daha eklendi bununla ilgili. O da gene Ankara'dan başlayıp Diyarbakır'a doğru gidiyordu. Muhakkak ona da bakın. İkisinden birini sorabilir, karıştırmayın. iki bin yirmi üç TÜİK verilerine göre en çok ihracat yapılan ürün aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Kıymetli dostlar, gene TÜİK'te bizim çok önem verdiğimiz, ÖSYM'nin çok sevdiği, hem coğrafyada hem güncelde sorabildiği ve bazen iki üç soru sorduğu bir veriler topluluğu. Sorunun başındaki iki bin yirmi üçe de aldanmayın. Biz iki bin yirmi dört yılında olduğumuz için iki bin yirmi üçten sorumluyuz. TÜİK yıl bitince açıkladığı için verileri biz iki bin yirmi üçten sorumluyuz. Sınavda da böyle gelir karşınıza. ÖSYM sorduğunda düşürebileceği için önceden ekledim. Bakın düşünün, Türkiye'de biz ne ihraç ediyoruz diye düşündüğünüzde en çoğunu sorduğunda bakın fosil yakıtlar, kazanlar, taşlar, tarım ve hayvancılık, motorlu kara taşıtları. İlk eleyeceğiniz seçenek motorlu kara taşıtları olur değil mi? Sonuçta biz araba üretmiyoruz diye düşünürsünüz. Hani şu anda sadece TOGG var ama TOGG'un da, e, ihracatta en öne geçecek kadar bir seviyesi yok. O kadar ihraç etmiyoruz. Burada bakın tarım hayvancılık bile mantıklı geliyor. Ama bu sorunun doğru cevabı motorlu kara taşıtları ile parça ve aksesuarları olacak E seçeneği. Bunun sebebi nedir hocam? Bunun sebebi şudur. Mesela bizim ülkemizde otomobil üreten birisi bakıyor ki Türkiye'nin işçiliği ucuz. Tamamen sallıyorum. Ucuz bir arsa buldu. Ben buraya bir sanayi kurayım diyor. Ben buraya yatırım yapayım diyor. İşte bizim ülkemize geliyor, araba fabrikası açıyor. Bu araba fabrikası parçaları birleştiriliyor. Sonra Avrupa'ya ve tüm dünyaya ihraç ediliyor. İşte burada ihraç edilirken TÜİK bundan dolayı en çok Motorlu kara taşıtlarını ihraç ediyoruz diyor. Keşke bu araba markalarının hepsi Türk olsaydı da bu para bize kalsaydı. Bizim için sadece istihdam açması olumlu oluyor. Onun dışında üreticisi yabancı olduğu için para ona gidiyor. Yani aklınıza Bursa'daki otomobil fabrikalarını gözünüzün önüne getirin ve doğru cevap motorlu kara taşıtları değil. Tamamdır. Bu konuyu da böyle halledelim. Sınavda çıkarsa düşmeyin. E-kitabımdan örnek resimleri ekrana getiriyorum. Mesela ünlü ressamlar ve tabloları Belley Nazmi, Salvador Dali, bakın geçen sene daha sordu gene yakaladığım sorulardan. Ben bu şekilde ekledim. Resimlerini de ekledim ki sıkılmayın diye. Bakın UNESCO yaratıcı şehirlerimiz gene bu şekilde ekledim. Şu ikisini unutmuyoruz. Aklınızda kalsın. Bursa ve Urfa'yı sakın unutmayın, tekrar edin. En önemli ödülleri tek sayfada verdik. Cumhurbaşkanlığı Kültür ve Sanat Ödülleri, Nobel Ödülleri, bakın antik kentler, milli parklar, ilk milli park, son milli park, en büyük milli park. Mesela olur da diğer ay bir güncelleme oldu. Yeni bir milli park ilan edildi. İşte ben hemen buraya geliyorum. Son milli parkı değiştirip Telegram grubuna atıyorum. Cittaslow bakın bu sene üç kez değişti. Çok dikkat edin. En son ilan edilen Kastamonu Daday. Bu üçünden biri de karşınıza gelebilir. Yerli ve milli ürünleri de bu şekilde ekledik. Bakın kurucu üyesi olduğumuz uluslararası kuruluşlar size pratik olsun diye bu şekilde ekledik. Uluslararası kuruluşları ekliyoruz şu anda. Mesela örnek bir resim Birleşmiş Milletler. Kuruluş yılı, merkezi, amacı, resmi dilleri bakın çok önemli, çıkabilir, çıkarsa düşürür. Veto hakkı bulunan daimi üyeler, geçen sene yakaladığımız sorular firçadan yakalıyoruz. Bu şekilde kodlamalı, akılda kalıcı şekilde e-kitaba ekledik. Yazarlar ve eserleri e, yaklaşık kırk beş elli tane yazar ve eserini, en önemli aldığı ödülü pratik şekilde ekledik. Bu da sizlerin çok işini görecektir. Hatta bakın Ahmet Hamdi Tanpınar en son E K P S S'de çıkmıştı. beş şehri yakaladığımız soruydu. İşte bu notlar sayesinde alan öğrencilerimiz çok rahat yaptı. Artı yüz deneme sizleri bekliyor. Güncel bilgilerde yüz adet deneme ekledik. Şu anda yetmiş adet var. E, otuz adetini daha yazmadık ki yeni olan güncel olaylar olsun. Biz de o güncel olayların da sorusunu yazalım. Ö S Y M nasıl sorar görün diye hafta hafta şu anda denemeleri ekliyoruz. Sınav tarihi yaklaştığında yüz deneme hazır şekilde Telegram'da olacak. P D F olarak da şu anda yetmiş deneme hazır. Kıymetli dostlar, bana en çok hocam sadece günceli mi alalım, dörtlüyü mü alalım diye soru geliyor. Kıymetli dostlar, benim sizlere önerim almışken sadece günceli almayın. Neden diyorum? Bakın bu dördünü beraber aldığınızda aşağıdaki soruya da cevap verip indirim kodu aldığınızda e, kitap başı yetmiş T L'ye falan geliyor. Şu an yetmiş T L'ye bir paket sigara parası, bir öğle yemeği bile değil. Yani adam akıllı bir yemek yiyemezsiniz yetmiş T L ile. yetmiş T L'ye bir e-kitap alabilirsiniz. Dördünü beraber aldığınızda. Bir haftada vatandaşlığı bitir sloganıyla çıkardığımız vatandaşlık notlarına da örnek resimlerine muhakkak WhatsApp hattımızdan isteyin, göz gezdirin derim.
Önceki senelerde sadece bu notlarla yedi sekiz net yapan birçok arkadaşımız oldu. Bu sene çıkardığımız bakın tarih e-kitabı tamamen yeni müfredata uygun olarak özet şekilde yazdık. Eminim başka kaynaklardan tarih kitabınız vardır. Ama gelin diyorum bir de bizle tekrar edin özet şekilde diyorum. Ve bu dörtlü seti sizlere şiddetle öneriyorum. Ve arkadaşlar bir de şöyle durum var. Bakın bu videodaki bilgiler bile tekrar güncellenebilir. Beni muhakkak Instagram'dan takip edin. Instagram'a bakın denemeler atıyoruz. Soru çözümleri atıyoruz. Yeni olan güncel bilgileri paylaşıyoruz. Bunları da buradan takip ederseniz birçok işinize görür. YouTube'da da bizlere abone olursanız yeni çıkan videolardan haberdar olursunuz. Abone olmanızı öneririm. Ve geliyorum ödüllü soruya. Ödüllü soruyu lütfen e, Google'dan veya başka kaynaktan bakıp cevaplamanızı istemiyorum. Aklınızdan ilk gelen seçeneği yorum olarak yapın. Biz zaten tüm yorum yapan kişilere indirim kodu vereceğiz. Tek isteğimiz bu videoya yorum yapmanız, bu soruyu cevaplamanız. Sebze ve meyveleri ince ve uzun şeritler halinde kesme işlemi olan jülyen kelimesi Türk Dil Kurumu tarafından Türkçe karşılığı aşağıdaki verilenlerden hangisi olarak belirlenmiştir diye soruyoruz. Şerit doğrama mı, dikey doğrama mı, çubuk doğrama mı, uzun doğrama mı, ince doğrama mı? Bakın hepsi birbirine benziyor. Çok güzel bir soru olduğunu düşünüyorum. Bunu da bu sene gene sizlere beklediğim bir sorulardan bir tanesi. Kendi düşüncenizi yorum olarak yapın. Sonra onun ekran fotosunu alıp bizlerin WhatsApp hattına ulaştırın. Sizlere dörtlü sette elli altmış T L'lik bir indirimimiz olacak. Bu indirimle de e-kitap başına yetmiş T L gibi çok uygun fiyata gelecek diyorum. Benim hangi kurumda olduğumu, videolarımın nerede olduğunu soranlar da olmuş. Kıymetli dostlar, bu sene tek videoda güncel bilgiler, tek videoda vatandaşlık videoları çekeceğim. Ve şu anda da Udemy'de vatandaşlık denemeleri çözüyorum. Güncel bilgiler denemelerini çözüyorum. Udemy'den de beni takip edebilirsiniz. Oradan da video ders paketlerimi inceleyebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Video sonuna kadar beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Elimden geldiğince güncel bilgileri şöyle bir tekrar edelim istedim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Umarım şöyle hafızanızdaki bilgiler pekişmiştir diyorum. Allah'a emanet olun. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.